Vezirköprü halay arkadaşlar. Davulcular Ahmet Kaçar, zurnacı Hasan Çatal abi. Hava karlı görüyorsunuz arkadaşlar. Her taraf don. Karda halay çekiliyor arkadaşlar.
Hay maşallah, hay maşallah, ha şöyle.
Hay maşallah.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Halil Bey hoş geldin. Tertibim hoş geldin. Abdurrahim. Cebel'in Gülü. Mustafa Cüngez hoş geldin. Abi. Osman Gül'den Çalışkan hoş geldin. Sağ ol Tertip, Allah razı olsun.
Davul da güzel ötüyor arkadaşlar ya bu soğukta maşallah.
Rasim Bulut amcam hoş geldin.
Caney caney arkadaşlar. Kameraman merhabalar arkadaşım.
Süleyman Şahin hoş geldin. Erdal Kolaylı abim hoş geldin. Genç Turizm değerli patronumuz Ahmet Genç abim hoş geldin Ahmet abi. İyilik Ahmet abi iyilik. Sarıdibek'teyim.
Köy Sarıdibek köyü arkadaşlar.
Ha şöyle. Aynen aynen. Aleykümselam.
Davulcu Ahmet Kaçar.
Birazdan Ahmet abi. Oğuzhan aynen öyle aynen öyle devam. Ekmeğimizdeyiz. Recep Balcı hoş geldin Recep abi. Yusuf Taş hoş geldin.
Hasan Çatal zurnacı abi.
Şahin, Rasim Bulut amcam hoş geldin tekrardan. Sağ ol Recep abim, Allah razı olsun.
Sağ ol Rasim amca, aynen ne yapacağız ya? İşler güçler. Rabbim ekmeğimizi nereden verirse oradayız. Faruk Kalmaş, Faruk amcam hoş geldin. Mahtacıların kralı, sofraların, Sofular köyümüzün
Karı görüyor musunuz arkadaşlar? Şu soğuk karı görüyor musunuz?
Amcam hoş geldin.
Bu buzda halay oynanıyor arkadaşlar. Bu arkadaşlarımızı bir alkışlayalım arkadaşlar ya.
Osman abi hoş geldin. Orhan Tanrıverdi hoş geldin.
Haydi.
Soba var soba.
Helal be.
Helal olsun davulun ekibimize, halaycılarımıza. Ha şöyle hay maşallah. Sağ ol İlyas abi, hoş geldin. İlyas abi. Muhtarım hoş geldiniz. Yunus amca hoş geldin. Yunus abi, muhtarım. Sami Ekiz hoş geldin.
Arkadaşlar havaya bakar mısınız ya? Şu kara bakar mısınız arkadaşım ya?
Çoban hoş geldin.
Şu kar işte bunlar ya.
Ramazan Öztürk hoş geldin Ramazan Öztürk. Sağ ol Ramazan'ım. Sağ olasın. Yunus Kaçar çok teşekkür ederim. Bacanak Bayram Hocam hoş geldin. Kadir Gezgin hoş geldin. Kurtça Özcan hoş geldin. Resul Bey hoş geldiniz. Hüseyin Akgüz abim. Akgüz Manav Market. Yani Zünüm Sevilen Sayılan. Genç iş adamlarından Hüseyin abim hoş geldin. Murat abim Allah razı olsun. Sağ ol, var ol. Teşekkür ederim.
Ahmet abi nasıl papak giymiş görüyor musun arkadaşlar? Yüreğinize, elinize sağlık arkadaşlar. Çok teşekkürler.
Davulcumuz aslında Sarıdibek'li Ahmet abim, zurnacımız Zeytin'in köyünden Osmancık'tan Hasan abimize buradan saygılar.
Hakkı abi merhaba Hakkı abi.
Recep abim, Recep Elmas abi hoş geldin. Eren Tetik hoş geldin. Sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Hasan Ertürk hoş geldin. Arkadaşlar cümleden hoş geldiniz.
Eyvallah hoş bulduk abi. Nur abi. Şu karı görüyor musun arkadaşlar? Lapa lapa kar. Kara bak kara arkadaşlar.
Sarıdibe köyünden davulcu Ahmet Kaçar.
Yok, birazdan başlayacağım çalmaya ya.
Osmancık Zeytin'den zurnacı Hasan Çatal.
Hasan Şık abim hoş geldin. Maşallah. Helal olsun halay ekibimize.
Helal olsun gerçekten ya.
Başımıza helal olsun. Kameraman Sefa kardeşim de burada yani.
Selam olsun Sefa abiye de.
Hakan'ım hoş geldin. Buradan Moldova'ya selamlar. Serkan Al, Hakan Al, Azem Kış, Emre Kış selamlar. Muhammed Tanrıverdi hoş geldin. Adem Kurt hoş geldin. Mehmet Pekcan hoş geldiniz.
Elinize, kolunuza, yüreğinize sağlık.